Selam, kanalıma hoş geldin. Ben Dilara. Bugün sizlere Ocak ayında keşfettiğim, çok sevdiğim ve kendim için de faydalı bulduğum birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. O zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim. Sizlere ilk bahsetmek istediğim şey Aposto. Aposto'yu daha önce Instagram adresimde ya da bazı YouTube videolarımda bahsetmiştim. Şöyle ki sizin tamamen hoşunuza gidecek, beğendiğiniz konularla ilgili Türkiye ya da dünya gündeminden size böyle haberler sunuyor. Böyle her sabah alıyorsunuz bu maili, işte gündemle ilgili, ilginizi çeken konularla ilgili mailleri alıyorsunuz, okuyorsunuz ve hani bugün içinde duyduğunuz ya da hani gördüğünüz, okuduğunuz birçok çöp bilgiye de kulak tıkamış oluyorsunuz böylece. Bunu çok faydalı buluyorum. Özellikle şöyle bir zamanda, böyle çöp bilgilerin çok yoğun olduğu bir zamanda böyle kaliteli haber siteleri bence çok faydalı, çok da işlevsel oluyor. Size bunu tekrardan böyle söyleyip tavsiye etmek istedim. Çok da uzatmak istemiyorum aslında daha önce bahsettiğim için. O zaman ikinci keşfime geçebiliriz. İkinci keşfimse ben 2020 yılında yapmak isteyip yapamadığım bazı şeyleri böyle 2021 yılının aylarına yaymaya çalıştım. Bunlardan birincisi rutinler oldu. Kendime bazı rutinler ekledim bu ayda. Bunların birincisi günde 30 sayfa kitap okumak. Ben kitap okumayı çok seviyorum. Aslında okumuyor da değilim. Hani okuyorum ama hani bir hafta boyunca hiç kitap okumadığım oluyordu. Aslında bu çok yoğun olduğumdan değil, benim plansız olmamdan kaynaklıydı. Ben de hani nasıl bir düzene sokabilirim derken dedim ki günde 30 sayfa okursam hem ayda 3 kitaba tekabül ediyor bu, hem de düzenli bir şekilde kitap okumuş olurum. Çok da hani fazla da kitap okumuş olurum normal okuduğumdan. Bunu bir ay boyunca yaptım. Hatta 3 değil 4 kitap okudum. Bu yüzden de çok mutluyum. Kendim için bayağı faydalı bir süreç oldu bu. Bu şekildeydi ilk rutinim. İkinci rutinim de günde şöyle 2 su bardağı su içmek oldu. Ben hiç su içen bir değilim. Aklıma bile gelmez su içmek. Sonra şöyle büyük bir bardak var evde. Dedim ki bu bardaktan böyle 2 su bardağı su içsem ben günümü kurtarırım diye düşündüm. En azından hiç içmemekten iyidir. Bunu da böyle %70-80 oranında yaptım. Yine unuttuğum zamanlar oldu ama alıştım artık. En azından böyle elim gidiyor artık su içmeye. En azından aklıma geliyor artık. Bu da benim için çok iyi oldu. Üçüncü rutinim ise sabah 8'de kalkmak. Bunu %50 %50 yaptım diyebilirim. Böyle gerçekten alışkanlık daha kazanmadım buna. Ama yine de benim için hani hiç yapmamaktan daha iyi oldu. Bilmiyorum, güzel bir süreç oldu benim için bu rutin ekleme sürecim. Sizlere de bunu tavsiye etmek istedim. Eğer böyle hayatınızda çok geçiremediğiniz şeyler varsa bu şekilde böyle rutinler ekleyerek yapabilirsiniz. Çok da faydalı oluyor gerçekten. Kendim faydasını görmek de böyle hani somut bir şekilde görmek de beni ekstra mutlu etti. Bunu böyle sizlerle de paylaşmak istedim.
Üçüncü keşfimse Ece Aybike Ala. Bu bir psikolog. Çok tatlı çizimleri olan da bir psikolog. Şöyle bir etkinliğine katıldım onun, mektup etkinliğine. 24 gün boyunca bize her sabah mail attı. Bir mektup yazdı bu mailinde. İşte bize bazı tatlı görevler verdi. Bazı böyle bilimsel açıklamalara dayanan bazı böyle açıklamaları oldu. Çok güzeldi. Bana böyle çok dokunan cümleleri var mesela. Özellikle ben 11. günü çok sevdim. Çok düşünüp kafa yorduğum bir konuyla ilgili vay be onlar da düşünüyormuş. Benim gibi buna kafa yoran biri varmış dedim ve hani o beni çok mutlu etti gerçekten. Ve şu da güzeldi. Mektupla ilgili hislerimizi ona tekrardan böyle yazmamız, böyle etkileşim içinde olmak da çok güzeldi benim için. Bu şekilde hala etkinliklerinin devam ettiğini biliyorum. Yeni etkinlikler yapacağını biliyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Böyle hani ruhsal açıdan sizi besleyecek şeyleri yapmaktan kaçınmayın bence. Bunun birçok şeyden daha önemli olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani ruhumuzu beslemek, mental anlamda bize iyi gelen şeyler yapmak bence çok daha önemli. Birçok şeyden daha önemli. Bu yüzden çok sevdim. Sizlere de bunu tavsiye etmek ve söylemek istedim. Ece Hanım'a da buradan gerçekten tekrardan çok teşekkür ediyorum. İyi ki böyle bir etkinlik yapmış ve gerçekten ben de katılmışım. Çok mutlu oldum. Instagram hesabını da hemen şuraya koyayım. Siz de isterseniz takip edebilirsiniz. Bu şekildeydi bu da. Bir sonraki keşfim de Netflix'te bir meditasyon rehberi diye bir program var. Ben bir buçuk senedir falan gerçekten böyle belli zamanlarda meditasyon yapıyorum. Çok da iyi geliyor bana. Gerçekten çok da faydalı olduğunu düşünüyorum. Meditasyon rehberi de işte belli başlıklarda böyle 20 dakikalık bir bölüm olarak ilerliyor. İşte stresle ilgili, vazgeçmekle ilgili birçok konuyla ilgili böyle çok güzel bir seri hazırlamışlar. Çok beğendim ve bana gerçekten çok iyi geldi. Benim hatta ilk yaptığım meditasyonda 21 günlük bir seriydi. Onu da aşağı linklere eklerim bu arada. 10 dakika sürüyordu o da bir tanesi. Çok faydalı buluyorum. Dediğim gibi bence zihnimizi mental anlamda kendimize bir şeyler katmanın daha uzun vadeli bize bir şeyler katacağına inanıyorum. Bu yüzden de çok önemsiyorum bu konuları. Sizlere de bunu gerçekten söylemek istedim. Belki bir farkındalık olur ya da bir farklılık yaratır sizin hayatınızda da. Böyle bir söylemek istedim ben de sizlere. Bir sonraki paylaşmak istediğim şey de podcastler. Ben çok fazla podcast dinliyorum. Şöyle, ben müzik dinlemeyi çok sevmiyorum. Hatta müzik zevkimin olmadığını da düşünüyorum. <laughs> Müzik kulağımın da olmadığını düşünüyorum. Ve hani böyle ne bileyim Birinin konuşması, onu dinlemek bana daha çok iyi geliyor. Ben böyle hani podcast'te böyle birkaç kategoride podcast dinliyorum. Mesela komedi, tamamen böyle eğlence amaçlı şeyler dinliyorum. Ya da böyle bölümümle ilgili, tasarımla ilgili bazı böyle sohbetler falan oluyor. Onları dinliyorum. Komedi anlamında Rabarba'yı çok dinliyorum. Çok da seviyorum. Mesut Süre'nin sunduğu bir program. Bir hem radyo programı ama podcast'te de yayınlıyorlar bu programları. Bayağı güzel. Çok da komik buluyorum. Yani normal radyo falan dinlemediğim için podcast'te direkt böyle açıp indirip dinliyorum. Ya da böyle yürüyüşe falan çıktığımda da onu dinliyorum. O da bayağı güzel oluyor. Psikoloji alanında endişeli psikolog var. İşte daha birçok böyle bir sürü var. İstiyorsanız böyle aşağıya onları linklerim ben. Neler dinlediğimi. Bir diğeri böyle Instagram'da iki kız arkadaşın yönettiği bir sayfa var. İşte Öykü ve İdil'in. Onların podcastleri var. Gülünecek Bir Şey Göremiyorum diye bir podcast'te. Onu dinliyorum. Onu da böyle bayağı seviyorum. Yani sohbet havasında bayağı da güzel yani. Böyle şeyler dinliyorum. Dediğim gibi benim müzik kulağım hiç yoktur. Ben müzik dinlemeyi de çok sevmem. O yüzden böyle podcastler falan daha benim ilgimi çekiyor en azından. Bu da bu şekildeydi. Son olarak bahsetmek istediğim şey ise bir kitap. Bu kitabı bana okulda hocam önermişti. Ben yeni okuma fırsatı buldum aslında. O da şöyle bir kitap. Doğal Yaşam ve Başkaldırı diye bir kitap. Bu kitabı göl kenarında, işte ormanda bir göl kenarında hayatının bir dönemini geçirmiş birisi deneyimlerini anlatıyor. Ve bu hani seviyorum böyle kitapları. İşte hayata normal akışından çok daha farklı bakan birilerini okumak bana çok iyi geliyor. Bu kitabı da çok sevdim. Hatta bu yazar işte Tolstoy gibi, Gandhi gibi insanlara da ilham olmuş bir yazar. Bu yüzden böyle bayağı benim de ilgimi çekmişti hocam ilk söylediğinde. Bayağı güzel. Yani hayata gerçekten farklı bir taraftan bakan bir kitap. Çok da hoşuma gitti. Hatta altını çizdiğim bazı yerler var. Bunları da ekranın hemen sol köşesine eklerim. Bu da bu şekildeydi. Çok çok sevdiğim bir kitaptı. Umarım siz de okursunuz. Bilmiyorum, ben çok sevdim. <laughs> Sizlerle de böyle paylaşmak istedim. Umarım siz de okursunuz ve seversiniz. Son olarak da sizlere daha önce bahsedemediğim 2021 ajandamdan bahsedeceğim. Ajanda benim için çok çok önemli. Ben geçen sene de tutmuştum ama takibini çok böyle iyi sağlayamamıştım. Bu sene Ocak ayından itibaren güzel gidiyoruz. %100 tamamlayacak gibi duruyorum. En azından böyle günde neler yaptığımı yazmak ve hani neler yapmadığımı bile hani gerekirse not almak, onu bir sonraki güne yazmak. Bunlar bana çok iyi gelen ve motivasyonumu çok arttıran şeyler. Sizlerle de paylaşmak istedim bunu. En azından ajandamı. Ajandam şöyle bir ajanda. Bunu ben indirimden almıştım. Trendyol'un yılbaşı indiriminden almıştım galiba. 30 liraya falan aldığımı hatırlıyorum. Aslında çok beğendim. Şu sticker bölümü bayağı güzel. Yani Bayağı böyle motive edici böyle stickerlar var. Hoş yani. Ama şöyle bir şey var. Mesela burası. Yani full çiçek yani. <laughs> Niye bu kadar bomboş bir büyük bir sayfada da bu kadar çok çiçek var? Yani keşke böyle not alabileceğim yerler olsaydı burada. <laughs> Daha hoşuma giderdi. Bu biraz böyle şey gibi, gereksiz yani bence. Hoş olmamış. Sevmedim bunu. Ama genel olarak güzel. Mesela rutinlerimi en başa yazmıştım. Mesela rutinleri şuraya yazdım. Bu ay ne yapmak istiyorum gibisinden. Ve hani okey yani benim için çok okeydi bu ay. Umarım sizin için de güzel bir Ocak ayı geçmiştir. Sizin için en azından ruhunuzu iyi beslediğiniz bir ay olmuştur. Ocak ayı keşifler videom bu kadardı. Umarım severek izlemişsinizdir ve kendiniz için de böyle bir şeyler bulmuşsunuzdur bu videoda. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Görüşürüz.